Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Doğu'nun hesabından oynuyorum ben.
Sleeping with the fishes.
Bir de yanımda
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yanında ben varım.
evet yanımda Doğu var. Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, sesim net gelsin diye böyle yapıyorum. Net gelmesi için hangi uygulamayı indirmeliyim? Onu yorumlarda yazın. Ha, bir de şu var. Yorum yazan herkese kalp.
Tamam şimdi bence başlayalım saçmalamadan.
Tamam. Ben Nita'yı seçeceğim. Başlayacağız videoya ve başladık.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Evet. Bu arada arkadaşlar Sapalı kanalına abone olmayı unutmayın. Ve
Ne?
Gamer Türk
Sen hala yanlış anladın. Benim kanalım TUG NOIR. Hı. Çünkü Gamer Türk yazınca çıkmıyor.
Evet.
Arkadaşlar, top bende. Diğer takımda Leon var, çok fena. Şu Gale olmasa atacaktım.
Aynen.
Tek hesaplaşma mı oynasak? Tek hesaplaşma oynayalım bence. Aman sus sus. Çift hesaplaşma oynayacağız. Ben bunu seçeceğim. Şunu. Doğu, senin 8 klasik 8 bütün yok mu?
Ben de
Benim Adrian hesabımda var.
Bu arada arkadaşlar bir tane kesinlikle
Hı.
Ender Suriyeli Şirket tarafından öldürüldü. Suriyeli Crow tarafından öldürüldü.
Arkadaşlar eğer klasik 8 bitli hesabı istiyorsanız ilk önce aşağıda ben linki vereceğim, e-posta linki. Onu yazın. Ondan sonra o yazdığım yorum videoya diyeceksiniz ki doğrulama kodu geldi. O ne diyeceksiniz? Ben de o doğrulama kodunu yazacağım. Siz de o 8 bitli hesabı oynayacaksınız.
Ben istiyorum Tuğrul'un hesabı.
Say hello to my little friend. Where will I put my friend?
Ama çok kişi de kullanacak hesabı.
Olsun. Ama bu arada hesap kilitlenebilir.
Belki.
Build and brawl.
Gel buraya baby be. Öldün işte.
Ben öyle bu arada Tuğrul.
Biliyorum.
Tuğrul öldü, Tuğrul öldü. Öldü, öldü. Haydi Tuğrul, haydi Tuğrul, haydi.
Say hello to my little friend.
Ya tareti koymasaydım keşke ya.
I'll get you.
Evet. Sen bir ultini çak şuna. Arkadaşlar 0 kupa kazandık. Abone olun.
Time to get Destructive.
Aynen arkadaşlar, çok hastayız. Abone olun. Her abone 1 TL.
Arkadaşlar eğer kaç kupa kazanırsak o kadar like bekliyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Tough as nails, hard as a rock.
Arkadaşlar bir de benim bütün videolarımı dislike atan birisi var. Kim onu söylesin yorumlarda. Ondan sonra iş tamam.
This ain't my first rodeo.
Hadi Tuğrul, bu sefer kazanıyoruz.
Evet, destansı takımıyız biz.
Give me some sugar.
Arkadaşlar bir de bazen savaş topunda da bazı takımlar destansı oluyor.
Arkadaşlar kesinlikle sıfır bir takımda
Beni öldürdü bu.
Allah
Sen niye gaza ölüyorsun bu?
Hayır, başka yere. Hayır, öldüm lan. Öldüm lan. Sen kazandın.
This ain't my first.
Öleceksin ama.
Hayır, yorum olmadığı için mecburen hazırım.
Eğer arkadaşlar kupa kaybedersek dislike atın.
Evet. Ben sonra neden dislike
Oh,
Tamam.
Ben kesinlikle bir söylemek değilim.
Hayır, bu çalılıktasın.
Kaybetmeliyiz.
Keşke benim iyileş görevim olsaydı.
give me some sugar.
Gaza gidip iyileşirdim direkt.
Oh, take a I'm done.
Ve şu an 3 kupa kazandık. Bu videoyu da 3 like gelsin.
I'm sugar and spice. Somebody order a knuckle sandwich?
Hayır Tuğrul, sıfır kupa kazandık.
Hayır, ben 3 kupa kazandım. Benim Piper 10 rütbe, senin Bibin 0. Senin Bibin 20, o yüzden farklı.
Pedals to the metal.
It's time to level up.
It's time to level up.
Evet arkadaşlar. Doğu'nun bazı karakterlerde aksesuarı var. Gale gibi.
Gel amca.
Gale amca mı dede mi? Dede bence. Evet dede dede. Dede kar topu atıyor. Tüccar dede. Tüccar dede.
Yaz dedi.
Aa söz var. Hello sir. Hello sir. Baş belası Nani geldi.
Ali amca gidiyor buradan.
Nani amca değil.
Gidiyor buradan.
Nani amca değil. Nani robot. Retro Nani robot.
Ali Robot benim öldürüyordu.
Arkadaşlar bir de Retro Nani geliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Baş belası Nani bizi öldürdü.
Like atın, kupa kazandık.
6 like atın.
Aynen.
Şimdi ben Dynamite seçeceğim. Yok ya. Ben bunu seçiyorum.
El Primo is here.
El Primo is here.
Arkadaşlar açıklamada Kupalı kanalının linkini var.
Pain and for glory!
Abone olun.
Hayır yok.
O zaman linkini Kupalı kanalının abone olun.
Hayır ama göndereceğim ben link.
The show must go on.
Arkadaşlar bir de
Linkini abone olun.
evet arkadaşlar hemen olmaz bu videoyu yükledim. Hemen bir saniye veya bir dakika falan olduysa olmamıştır. Çünkü ben hemen yollayamam o kadar zamanda. Niye Barley? Başka katacak yerim yoktu. 0 dislike ve like 0 0 0 like atın.
Let's get scrappy! Constructing! Wham bam, here comes Pam! Where will I put my friend?
Arkadaşlar yeşil saati seçemedim.
I like trees.
I like trees.
Build and brawl!
Arkadaşlar bir de bu videoda 3 tane like olacak. Aman link. 6 like bekliyor sizden. Çünkü 3 artı 3 6 eder. Bir son maçımız olacak.
Hiç kazanamıyorum.
Hayır, 6 kupa kazandık. 6 like bekliyor. 6 like atın. Evet. Baş belasız zeki oldum. Arkadaşlar acaba kaç dislike atacaksınız? 0 dislike atacaksınız. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Jess will fix it.
Link gelecek ve kulübe yeni biri katıldı, Leonlu.
Leon'lu mu?
Evet.
Oha, vallahi Leon'lu.
Arkadaşlar bir de KK'da kulübüne katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.